Selamlar dostlar, karşınıza hızlı bir videoya çıkıyor olacağım. Prime Gaming ile Riot Games yeni bir anlaşma imzaladı biliyorsunuz. Prime Gaming her ay özel içerikler veriyordu Prime üyelerine ve bizi asıl ilgilendiren nokta bu Riot Games içerisinde Valorant. iki bin yirmi ikinin başında Valorant'a özel iki tane kaplama vereceklerini duyurdular. Ekstra olarak ise iki tane kullanabileceğiniz kart, dört tane silah uğurlu ve dört tane sprey vereceklerini duyurdular. Tekrarlıyorum, Ocak ayı iki bin yirmi ikide, yani bundan yaklaşık dört ay sonra bu işlemi yapabileceksiniz. Tam tarihi duyurulmadı ve hangi silahlara kaplama geleceği Prime Gaming ile bilinmiyor. Ben büyük ihtimalle bunun Vandal ile Phantom olabileceğini düşünüyorum. Ama burada anlamamız gereken nokta Prime Gaming'e Valorant'a özel sonunda kaplamalar girdi. Çünkü Prime Gaming'de son altı aydır ya da son bir yıldır gördüğümüz üzere sadece spreyler veriyordu ve bunun ben kötü olduğunu düşünüyordum. Geçen sene bir iki defa silah uğurluğu verildi ama onların da güzel olmadığını düşünüyordum. Ama yaptıkları yeni güncellemede Valorant'a özel iki bin yirmi ikinin başında iki tane kaplama, iki tane kart, dört tane silah uğurluğu ve dört tane sprey vereceklerini duyurdular. Bu aslında büyük bir anlaşma çünkü sadece Valorant'ta değil, League of Legends'a dahil olmak üzere Riot Games'in çoğu oyununda çok daha güzel içerikler gelmeye devam ediyor. Mesela League of Legends ve Valorant'ı ortak oynayanlar kanalımızda illa vardır. League of Legends'ta bugünden itibaren altı yüz elli Riot Points ve bir tane bin üç yüz elli R P değerinde sahip olmadığınız bir kostüm vereceklerini duyurdular. Aynı zamanda beş tane de şampiyon içeriği, iki yüz tane de turuncu öz, bir tane de Eternal seti vereceklerini ve otuz günlük X P boost'u vereceklerini söylediler. Bunun da her ay yenilendiğini söyleyebiliriz aslında. Prime Gaming'in de on liraya yakın bir ücreti olduğunu söyleyebilirim. Ben bir yıldır ödüyorum ve, e, içeriğini de güzel buluyorum. Çünkü Prime Gaming ara ara güzel oyunlarda güzel içerikler sunuyor ve bundan sonra ben en azından her ay daha düzenli ödemeye devam edeceğim bunu. Çünkü dediğim gibi hem League of Legends'te hem Valorant'ta. Ben League of Legends'ı oynamıyorum uzun zamandır. Ama Valorant konusunda bayağı güzel içeriklerin olduğunu söyleyelim. E bu içeriğimizi duyurduktan sonra da aynı zamanda saat bugün altı gibi de yeni ajanla ilgili bir içerik daha gelmeye devam etti. Dünkü videomu zaten izleyenler anlamıştır. Dediğim gibi bundan sonra beş gün içerisinde saat altıda yeni içerikler, yeni gifler gelmeye devam edecek. Valorant'ın sosyal medya hesaplarına yarın da gelecek, Perşembe de gelecek ve Cuma günü ben saat yedide her şeyin yayınlanacağını düşünüyorum. Cuma günü olmazsa Cumartesi günü yeni ajan, yeni Battle Pass ile ilgili her şeyi öğreneceğimizi düşünüyorum. Ve Valorant'ın sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın ve aynı zamanda benim de sosyal medya hesaplarım var. Onları da takip edin. Aşağı kısmına koydum. Onları da lütfen onları takip etmeyi unutmayın. Yavaş yavaş büyüyoruz. Lütfen Twitter'da da, Instagram'da da ve YouTube'da da takip etmeyi unutmayın beni. Böyle bir hızlı bir videoyla giriş yapayım dedim. Aynı zamanda da Valorant'ın saat altıda yayınladığı bir silah gifine de bir bakmış olduk. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Umarım böyle hızlı videoları beğenmişsinizdir. Hızlı videolar serisi böyle de gelmeye devam edecek. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.